Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz El-İmame. Babu el-ehakku bil imame. Yani imamlığa kimin daha layık olduğu, yani kimin daha müstahak, daha uygun, daha gerekli olduğunu bazı hadis-i şeriflerde, yani cemaatla namaza başlamadan önce bize namaz kıldıracak olan insanlar kimlerin yani bu konuda namaz kıldırılması lazımdır? Hadis-i şerifte yani bu vardır. Bunu anlatacağız. En Malik bin Huveyris. Malik bin Huveyris diyor ki: Eteytun nebiyye fi neferin min kavmi. Eteytun nebiyye, ben peygambere geldim. Fi neferin min kavmi. Kendi kavmim, halkımla birlikte bir cemaatle peygambere geldik. Fe ekamna indehu 20 leyleten. Biz peygamberin yanında 20 gün 20 gece durduk. 20 gece 20 gün durduk. Yani bu insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den ilim alma, peygamberin sünnetini öğrenme, namazı, hacı, zekatı, Kur'an'ı öğrenmek için gelmişlerdi. Ve kâne rahimen rafikan. Peygamber aleyhissalatu vesselam çok rahmetliydi, çok şefkatliydi. Felemma ra'a şevkana ila ehalina. Peygamber baktı ki biz ailemizi özledik. Onu bizde hissedince kâle dedi ki irci'u, dönün dedi. Fekânu fîhim. Halkınızın içerisinde durun. Kavminizin içerisinde durun. Ve allimuhum. Onlara namazı, şeriatın evamirlerini, dinin evamirlerini, Kur'an'ın evamirlerini, Muhammed Mustafa'nın sünnetini halkınıza, kavminize, toplumunuza, köylünüze, şehirlerinize anlatın, öğretin. Ve sallu, namaz kılın. Feyza hadaretis salah, namaz vakti geldiği zaman fel yuezzin lekum ahadukum, biriniz sizlere ezan okusun. Vel yeummekum ekberukum, o sizden yani büyük olanınız da yani toplumun büyük saydığı ilim noktasında ve diğer yönden onlar da size ne yapsınlar? Namaz kılsınlar. Onlar da size namaz kıldırsınlar.
Bu hadis-i şerifte de yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ilk yani İslam devletini Medine'de kurduktan sonra bazı insanlar peygambere geldiler, dini öğrendiler ve onlara cemaatla namaz kılmayı ne yapmıştır? Tavsiye etmiştir yani. Bu hadis-i şerifi bize nakleden, yani Malik bin Hüveyris'ten bize nakleden Buhari'dir 628, Müslüm 674'te, her iki eser sihahtır. Burada bu hadisi almışlar yani. Bizim burada hadisle yani bize düşen nedir? Bizim de dinimizi öğrenmemiz, yani halkımızın, köyümüzün, evimizin, aşiretimizin içerisinde halkımızı öğretmek, toplumumuzu bilinçlendirmek, namaz vakti geldiği zaman beraberce ne yapmak? Namaz kılmak, cemaatle namaz kılmaktır yani. Yine bir hadis-i şerifte an İbni Ömer kal, İbni Ömer'den gelir aynı konuyla ilgili. Lemma kadimel muhacirun el evvelun el usbete. İlk diyor muhacirler Usbe'ye ulaştıkları zaman, Usbe Kuba'da bir yerdir. Mescid-i Kuba bu mahalledir Beni Avf kabilesi Medine'de. Diyor oraya geldiklerinde kable mekdemi Resulüyle, peygamberin yani hicretinden önce Resul henüz varmamıştı oraya. Kana yeummuhum Salimun Mevla Ebi Huzeyfe. Salim Ebu Huzeyfe'nin mevlası, yani velisi, yani kölesi de olabilir veya azat etmiş, vilayeti onun üzerinde diyor Salim namaz kıldırıyordu. Ve kana ekteruhum Kur'anen. Kur'an'ı en iyi bilendi. Kur'an'ı en çok hifz edendi. Kur'an'ı en güzel tefsirini verendi. Dolayısıyla Salim o topluma ne yapıyordu? Namaz kıldırıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelmeden önce. Bu rivayeti de bize alan Buhari 692'de almış. Yine konuyla ilgili An Ebi Mes'udil Ensari, Ebu Mes'ud Ensari kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatu vesselam dedi ki yeummul kavle kavme akra'uhum li kitabillah. Allah'ın kitabını en iyi bilen, yani burada ekra mena efhem, ekra mena ehfaz, ekra mena a'lem, ekra mena yani daha çok tefsirini bilen, içeriğini bilen size ne yapsın? Size imamlık etsin. Fe in kanu fil kıraati seva, eğer bunlar Kur'an'ı hem okumada hem bilgide hepsi aynı seviyedeyse Fe'amlemuhum bis sünne. Sünneti iyi bilen, yani hem Kur'an'ı hem kıraatı hem de sünneti de beraber iyi bilen o ne yapsın? İmamlık yapsın. Fe in kanu fis sünneti seva, eğer sünnet bilgileri de eşitse oradaki olan insanlar, fe akdamuhum hicreten, ilk hicret eden namazı kıldırsın. Fe in kanu fil hicreti seva, eğer birlikte hicret etmişlerse, hicret noktasında da aynı günde gelmişlerse, fe akdamuhum silmen, ilk Müslüman olan, ilk bu dini kabul eden, ilk Muhammed Mustafa'nın risaletini kabul eden o imamlık yapsın. وَلَا يَؤُمَّنَّ الرَّجُلُ الرَّجُلَ فِي سُلْطَانِهِ. Bir insan başka bir insanın evinde, dükkanında, sultanı aslında görevlendirdiği yer de olabilir. Yani orada imamlık yapmasın. Yani bir insan benim evime gelmiş, normal kendisi benim önüme geçmemesi lazımdır. O evdeki olan insan imamlık yapar. Ancak eğer ev sahibi o insana izin verirse, yani kendi hakkından vazgeçerse, o zaman o misafir olan insan ne yapabilir? Evi olmayan insan o başkasının evinde ona imamlık yapabilir yani. <coughs> وَلَا يَقْعُدْ فِي بَيْتِهِ عَلَى تَكْرِمَتِهِ اِلَّا بِاِذْنِهِ. Yine yani hiçbir adam başka bir adam izin vermeden o kişinin çülü üzerine oturmasın. Koltuğu üzerine oturmasın. İçeri girmesin. Ev sahibi izin verdikten sonra, oturmaya izin verdikten sonra geçsin ve otursun. Bu iki tanedir. Demek ki hem imamlık noktasında başkasının sultanı egemen olduğu yer kendi mülkünde, başka bunlar da olsa dahi de yine de ne yapmazlar? Normalde izin isteyerek yapmaları lazımdır. Tabii ki burada eğer yani ilmi, irfanı yani bu noktalarda eğer hepsi aynıysa, ama eğer adam kıraatı bilmiyorsa, ev sahibi de olsa kıraatı bilmiyorsa o öne ne yapamaz? O geçemez. Yanlış anlamayalım yani burada. Yine yani kişinin kişiye sultanında yani öne geçmesin, bu şartlar burada vardır. Yani bilgi şartları burada vardır yani. Şimdi İslam peygamberi yani bu üç tane hadis-i şerifte bize yani emrettiği nedir? Yani İlim noktasında, bilgi noktasında, takva noktasında hangisi yani öncüyse o noktada onu bizim öne yani sürmemiz, önde namaz kılması nedir? Evladır yani. Burada Müslüm, bu hadis-i şerifi de Müslüm 673'te bunu almıştır. Burada da zaten kimin imamlık yapacağını, kimin topluma cemaatle namaz kıldıracağını bunu burada ortaya koymuş. Bugünkü mesela diyelim yani küfür sisteminin Müslümanlara öncü olarak imam tayin etmesi, müftü tayin etmesi, cahil, ne Kur'an'ı bilir, ne sünneti bilir. Kıraatına bir şey demiyorum. Kıraatı bilirler yani. Belki hafızdırlar. Yani yüzeysel olarak okuyabilirler ama onun içeriğini, o namazın yani erkanını, sünneti bileceğini zannetmiyorum. Onun için burada yani bizim İslam dinimizde camiler kimsenin yani tek elinde değildir. Camilerde Müslümanlar hepsi giderler. Orada onların alemi olan, bilginliği olan, takvası olan, hicrette veya ilimde ileri geleni olan toplum ne yapar? Onu öne sürer. O namazı kıldırır. Yani burada bir memur gibi, yani birini tayin etmiş bir memur gibi bu olmaması lazımdır. Tabii ki eğer İslam devleti yani Kur'an'la idare edilen, sünnetle idare edilen bir yönetim, Allah'ın dinine saygı gösteren, dini Muhammed'i seven, koruyan, kendisinin yani bir imam, bir namaz kıldıran, topluma namaz kıldıran birisini ki devletin öne sürdüğü de toplumun en a'deli, toplumun en takvası, toplumun en efhemi, toplumun en ekraı olması lazımdır. Sünneti de en çok bileni olması lazımdır. O zaman orası devlet onu, yani İslami devlet onu oraya tayin ettiğinden ötürü o da oraya olur. Yani hani dedi ya la yeumunner raculu er-racule fi sultanihi, orası da onun sultanıdır. O kişinin devletin yani normalinde yani şey yapmış olduğu, devletin hani atanmış olduğudur. Biz ona bir şey demeyiz. Biz ona uyarız. Öyle olması da gerekir. Ama İslam'la alakası olmayan bir sistemin, dinle alakası olmayan bir sistemin, kitaba yani saygı göstermeyen, Kur'an'ın içeriğine saygı göstermeyen, sünnetin içeriğine saygı göstermeyen, dine düşman, laik bir sistem, Dinsiz bir sistem, Allahsız bir sistem. Bu sistemin içerisinde peygamberler töreniyor, dinsizler töreniyor, zinadır, faizin yaygarasını yapanlar, onun reklamını yapanlar ve bu imamlar ki oradadır, kulaklarını tıkmış, o sisteme karşı çıkmaz, o yöneticiye karşı çıkmaz, onun haram olduğunu söylemez. O ne derse onun gibi yapar. İsterse dini noktada olsun, isterse diğerinde. Çünkü bunun bir sistemi vardır, bir memurdur. Benim emrimle burada sen davranırsın. Emrimin dışında davranamazsın. Bu insanlar ümmete imam olamazlar. Bunlar ümmetin imamları, ümmetin önderleri, ümmetin normal namaz imamı dahi bunlar olamaz bunlar yani. Bu olsa dahi de kendine halk atalarının, cedlerinin yapmış olduğu mescitlerde gider. Yani arkasından namaz kılmaz, ona ben bir şey, yani kılar, ona bir şey demem ama lakin ümmetin kendi bilginlerini bu noktalarda öne sürmeleri lazımdır. Hatta o imam ki yani camide atanmış, orada alim varsa, bağımsızsa o alimin onun arkasından namaz kılması caiz değildir. O alimin o halka, o bilenin o halka, o sistemi reddeden, küfürdür diyen, yıkılması lazımdır diyen bu sistemin, İslami bir yönetimin olması lazımdır diyen bir insanın, toplum onu kendine yani önder etmesi lazımdır. Bak bizim halimize, bizim durumumuz hiç iyi bir durum değildir. Biz bütün bu sistemle beraber sistemin yani atadıklarını da hepsini biz dindar, Melekur Rahman, günahsız olarak alim, sanki İslami bir devlet, Muhammed Mustafa'nın normal yani atadıkları o gözle bakıyoruz. Ama öyle değildirler. Bunlar o küfri sisteme karşı çıkmadıkları sürece, o küfri sistemleri halka anlatmadıkları sürece, haykırmadıkları sürece almış oldukları o para din karşılığında, namaz karşılığında almış oldukları o para ateş olacaktır ve cehennem ateşinde onunla beraber yanacaklar. O imamlar da onu bilsin. Ha, eğer bu imam halka, topluma hakkı, hakikati söylüyor, sisteme rağmen, küfür sistemine rağmen Allah inşallah onu affeder, ona bir şey demem ama orası yine onun yeri değildir. Bizim böyle bilmemiz lazımdır bunları. Velhamdülillah Rabbil Alemin.